Serhat'cığım nasılsın?
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, nasılsın? İyi misin? Öncelikle yayınımıza hoş geldin. İkilem'den Serhat.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet.
İyi iyi yayınlar. Sağ ol, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Hayat nasıl gidiyor öncelikle?
Güzel gidiyor. Ee, bizim için hmm, pandemi değişik geçiyor. Ee, aslında pandemi dışında her şey çok iyi gidiyor diyebilirim yani. Ee, iyi, her şey iyi şu ana kadar.
İyi, süpermiş. Şimdi e, güzel güzel sorular hazırladım. Bayağı konuşacağımız konu var ama öncelikle hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. E, babalık duygusunu tattın.
Ha evet, sağ ol.
E, evet evet, şimdi ilk öyle gireceğim. Bu babalık rolü zaman içerisinde olsun, kültürler arasında ne kadar değişiklik değişikliğe yol açsa da, e, değişiklik gösterse de baba olmak bir erkeğin en temel ve en önemli rolüdür. Şimdi baba olmak sana ne hissettirdi? Gerçekten özel bir duygu çünkü.
Çok yeni daha. sekiz dokuz dokuz gün oldu. Ee, çok güzel bir his. Yani çok bö- e, sözcüklere dökülemeyecek kadar değişik bir his aslında. Ee, çok mutluyuz tabii ki. Ee, bir de bir sene yakın yani dokuz aydır böyle bir heyecan var, heyecan var, heyecan. O en üst noktaya çıkıyor artık dokuzuncu ayda.
Evet.
Ee, ve en sonunda da e, kavuşuyorsun. Çok ilginç bir his tabii ki de. Hiç başka bir şeyle kıyaslanamayacak güzellikte bir his. Çok mutluyuz.
Peki bundan sonra böyle şimdiden e, ay o olsun, bu olsun, onu yapmalıyım, bunu yapmalıyım. Hani tamamen hani bebeğe odaklanma durumunuz oldu mu? Veya onunla ilgili.
Şu an evet tabii şu an her şeyimiz o.
Evet.
Ee, bir de zaten evlerdeyiz.
Evet.
Ee, sürekli onunla vakit geçiriyoruz ee, bütün evde. Ee, bütün e, neşemiz, e, bazen üzüntümüz, bazen işte endişelerimiz, her şeyimiz o oldu.
Evet. Evet, peki tekrar tebrik ediyorum ee, Serhat.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Eşine de çok selam söylersin.
Tamam.
Şimdi e, Bir Sebebi Var şarkınız. Yaktınız, yıktınız ortalığı gerçekten.
<laughs>
Şimdi YouTube'a baktığım zaman altmış beş milyon olmuş. Ee, e, Spotify'da Türkiye Global listesinde en öne çıkan gruplar arasındasınız. Spotify'a baktığımda evet dört şarkınız var ama Bir Sebebi Var yirmi milyona ulaştı.
Hı hı, hı hı.
Yani gerçekten ciddi bir başarı. Yani şu dönemde süper bir başarı. Şimdi ben e, Serhat Uğur'la senin başarını mı sorsam yoksa şarkının başarını mı sorsam, şarkının başarısını mı sorsam? Ya bu sır neydi? Yani neden bu kadar çok sevildi?
Şöyle, e, teşekkür ederim öncelikle. E, bu dört şarkıyı da e, herkes yine meraklıları biliyor zaten. Total dört şarkıdan bahsediyorum.
Evet, evet.
Ee, başta çıktığımız yol çok inandığımız bir yoldu her şeyden önce. Ve bunun bir şekilde o şarkıda değil, bu şarkıda ya da Bir Sebebi Vardı değil, bir sonraki şarkıda ya da bir önceki şarkıda olacağını zaten e, aşağı yukarı hesaplıyorduk. Daha doğrusu böyle bir hissiyat vardı içimizde. Çünkü yaptığımız işe birincisi çok güveniyoruz. İkincisi çok inanıyoruz. Yani e, olmuşçasına olmuş gibi yapar, hani nasıl diyeyim ya, bir, bir yandan da şarkılarımız işte kaydedelim de öyle olsun diye değil.
Hı hı.
Hakikaten çok üstüne düşünüyoruz.
Hı hı.
Tartıyoruz, e, bozuyoruz, tekrar yapıyoruz gibi gibi böyle iki sene, böyle bir iki sene geçirdik aşağı yukarı. E, bir sebebi vardı bunlardan bir tanesi. E, aslında bir pandemi dönemine denk gelen bir şarkı. Yine pandemi <laughs> şarkısı. E, ama e, bizim için çok başka oldu tabii ki sonuçları. Tahmin edi, edi, e, tahminimizden çok başka yerlere ulaştı. Bu burada hiç yalan yok. Yalan söylemeyeceğim. Ama çok inanıyorduk. Yani zaten stüdyo aşamasını da sen e, çok iyi bilirsin. Bu dört duvarın içinde zaten e, hissiyat çok belliydi yani. Daha hiç kimseye yayınlamadan, daha ka- kaydetmeye yeni yeni başlarken e, Bir Sebebi Var'la ilgili e, böyle bir heyecan, tüylerimiz böyle hafif bir diken diken oldu.
Hı hı.
Aa, galiba çok acayip şeyler olacak dedik. Ama evet, yani bu rakam meselesine ben çok takılmıyorum.
Hı.
Şu yüzden çok takılmıyorum. Ee, bir hedefimiz yoktu. Tabii ki de çok her yere dinle, gitmesini istiyoruz şarkının. Tüm Türkiye'ye ya da işte Türkiye dışında her yere.
Hı hı. Hı hı.
E, bir, bir müzisyenin zaten isteyebileceği yegane şeylerden bir tanesi bu. Herkesin dinlemesini sağlayabilmek.
Hı hı.
Bu da böyle bir şarkı. Evet, ama bu kadarını gerçekten ben de beklemiyordum.
Yani gerçekten çok iyi. Bir de e, şöyle bir şey var. Yani vokal, yani sesin de o kadar güzel ki. Yani işte şey e, Adamlar grubu olsun, yüz yüzeyken konuşuruz olsun, ikilem olsun. Yani bu vokal bütünlüğü de inanılmaz güzel. Onu söylemek istiyorum, ses tonu.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok sağ ol.
Evet, müzikal kalitesiyle birlikte gerçekten süper olmuş. Peki arkasından da Kaybolurum Gülüşünde en yeni single'ınız.
Evet. Evet.
Şimdi o şarkıya geçmeden önce gülüşünde kaybolduğum veya kayboldukların desem bana Serhat nasıl bir cevap verir?
Yani e, çok yaşanmışlıklar var bu şarkıda da aynı şekilde.
Hı hı.
E, birincisi şunu anlatıyor. Hemen çok kısa özet geçeyim.
Hı hı.
Pandemiden bahsetmiyorum. Pandemi öncesinden de bahsetmiyorum. Daha da çocukluğumuza inerek oradaki özlemi, oradaki e, eski fotoğrafları, e, İstanbul fotoğrafı da olabilir, bambaşka bir yerin fotoğrafı da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu, bu çocukluğumuzda yaşadığımız daha güzel dönemleri, daha temiz dönemleri, e, özlemi anlatıyor aslında. E,
Hı.
Ve burada yaşadığımız çocukluk aşkları da dahil buna. E, o yüzden kaybolurum gülüşündeler hep bu. Yani bir okulda, bir e, ilkokul, ortaokul fark etmez, çok masum yaşadığımız e, karşılıklı gülüşmelerden de bahsediyor biraz.
Aha. Evet. Evet.
Aslında bu e, temel olarak.
Evet. Ee, peki Serhat, şimdi bu yeri doldurulmamış aşklar olsun, işte kavuşulmamış aşklar olsun, zaman içerisinde insanın aklına gelir, zihnini oyalar ve bir bakarsın ki geçmişe gidersin, düşünürsün, üzülürsün, üzülürsün, yapacak hiçbir şey yok. Neden insanoğlu neden peki üzülür bu kadar?
Ya şöyle anladım.
Şarkından yola çıkarak. Heh.
Üzülürüz. Şu, yani çok çok insani bir duygu bu. E, sevinç gibi. E, ben çok e, tabii ki de e, şarkılarda, bizim şarkılarda da bu arada çok var. Meraklıları da biliyorlar. E, kederli ama o kederi birazcık da esprili yolla anlatan e, bir dilimiz var. E, ben o hüznü e, şöyle biraz hastalıklı gibi gelmesin ama seviyorum da o hüznü.
Hı hı.
Çünkü nasıl yaklaştığına çok alakası var hüzne ya da bu e, depresif hale diyeyim.
Hı hı. Hı
E, tabii ki de insan kendini bambaşka noktalara kapatırsa başka bir şey çıkıyor meydana, başka bir hastalık, başka bir sıkıntı çıkıyor.
hı.
Ama bunu e, hayatın bir, içinde bir durum gibi görmek bence gerekiyor. Ve bu hüzün çok da doğal bir şey. E, kızgınlık gibi, aşk gibi, sevgi gibi, mutluluk gibi.
Hı.
E, benim için e, hüzün e, hayatın çok içinde bir durum ve her an aslında yaşadığımız bir durum. Bu da zaten şarkılara da yansıyordur. Sevinç, hüzün hepsi bir arada. Yani çok kaotik bir e, biliyorsun dönemlerden geçiyoruz.
Evet.
Bu da onun bir parçası.
Evet, gerçekten. Peki, ee, özellikle videolara bakıyorum da e, Uğur'la birlikte dolaşmayı seviyoruz galiba. Mahalle aralarında da dola böyle cool cool dolaşmayı seviyoruz.
<laughs> Şimdi şöyle e, anlatayım.
Ha,
E, birincisi kliplendirme, yani şarkıyı kliplendirme dediğimiz şey e, bizim gibi adamlar için e, aslında biraz zor hikayeler. Şöyle e, ya oturup çalıyoruz performans videosu ve buna da başvuruluyor.
tabii.
Çok da doğal bir şey bu.
Hı hı.
E, belki biz de ileride başvururuz. Ya da yürüyoruz. Yani hani onun dışında bizim öyle tarzımız ve tavrımız da şöyle arkada çok güzel mankenler, e, ne bileyim e, yani çok çok zor bu işler.
Olmaz. O
Bize, bize pek gelmez bu.
alternatif grup olunca olmaz.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla yürüyoruz. Aslında bunun yanında bir de şu var. Son klip özellikle Kaybolurum Gülüşü'nde de şu oldu.
Ha, evet.
E, zaten yasak her şey. Hafta sonuydu ve yasaklar da abi çıkalım gerçekten yürü. Ya biraz da spontane de gelişti. Hakikaten bir yürüyelim. Bir de eşimiz, dostumuz, arkadaşımız da vardı klipte çok. E, onları da çağırdık.
Hı hı.
Sağ olsunlar onlar da bize eşlik ettiler. E, o şekilde devam etti. Yani o gün hakikaten güzel bir gündü. Hem bizim için buluşma gibi oldu hem de kayıt altına alındı, görüntü altına alındı diyebilirim.
Yani belki bir dahaki videoyu bir doğa içerisinde e, çekersiniz.
Olabilir.
Hani bu, bu sizin bu tarzınızdaki gruplarda çünkü hani doğayla iç içe olan videolarda çok şahane oluyor.
Tabii ki olabilir. Doğru.
Evet, yani dediğin gibi yani dansçılarla olacak hali yok.
Doğru, doğru.
<laughs> Evet.
Aynen.
<laughs> Peki, şimdi e, biraz geçmişe gitmek istiyorum Serhat. Şimdi iki binli yıllarda Türkçe rock'a e, altın çağını yaşatan birçok grup vardı. Evet, siz iki bin on beşte bir araya geldiniz Uğur'la birlikte. Bu arada Uğur'a da selam olsun. E, farklı e, yoğunluklarınız vardı ve işte iki bin on dokuz iki bin yirmi e, yılında çıktınız piyasaya.
Evet.
Ama iki binleri de yaşadınız. E, o e, birçok grubu da dinlemişsinizdir.
Tabii.
Benim sorum şöyle: eğer ki o dönemde çıkmış olsaydınız, e, şarkı bu kadar tutar mıydı?
Hı hı.
O dönemde ya da ikilem nasıl olurdu? Nasıl bir, bir yol izlerdiniz?
Anladım. Ee, aslında soruldu bu soru. Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim öncelikle.
Hı hı.
Ee, şöyle çıksaydık e, tabii biraz farazi bir durum oluyor ama bu e, ben yine aynı şekilde aynı tarzda yapacağımızı düşünüyorum. Birincisi şöyle bir gerçek var. Ee, biz e, konservatuvar mezunuyuz ve Türk müziği okuduk her şeyin başında.
Evet, evet.
Ve za- zaten Uğur'la oradan tanışıyorum. Sınıf arkadaşım benim.
Hı hı.
Ee, ve dolayısıyla bu e, mevzunun içinde, sesin içinde, bu seslerin, bu sound'un içinde sürekli bir Türk, e, e, Anadolu'dan bir sesler, Türk müziğinden sesler olması biraz aslında oraya dayanıyor ve sevdiğimiz de bir durum, e, hafif arabesk bir durum.
Hı hı.
E, dolayısıyla o yıllarda da böyle olurdu demek istiyorum.
Hı hı.
E, ama çok sevdiğimiz, e, Uğur'un ayrı, benim ayrı e, gruplar var.
Hı hı.
Rock grupları, biraz daha deneysel gruplar var. Şu an yaş- hemen şu an yaşamayan ya da ne bileyim ara veren, yaşamayan demeyeyim gruplar var.
Kimler mesela?
Birincisi Replikas'a bayılıyorduk biz.
Ay evet ya, ne güzel zamanlardı vallahi.
Çok severdik. Çok severdik.
Evet.
Kendim e, hakikaten süper zamanlardı. Kendimize de çok yakın bulurduk. Ee, hala açıp açıp dinlerim ben Replikas. Ee, başka Kırıka çok severim.
Hı.
Ee, Uğur neler söylemişti. O da çok güzel şeyler dinlerdi. Türkçe yani yabancı zaten çok var. Türkiye'den aklıma gelen bunlar.
Mutlaka.
Yasemin Mori vardı. Ee, evet çok aynen aynen çok harika bir albüm vardı.
Çok başarılıydı Yasemin Mori de gerçekten.
Böyle gidiyor yani.
Evet.
Ee, babaları söylemiyorum zaten.
Evet.
Erkin babalar falan bunlar başka muhabbet.
Zaten onlar hepimizde özel zaten.
Ben hani ha, aynen aynen.
Evet.
Evet evet evet.
Peki şimdi hani biraz önce dedin ya Anadolu ve Türk müziği motiflerini seviyoruz ve şarkılarınızda da zaten harmanladınız.
Hı hı.
Ee, şimdi bu son dönemde, son dönem derken e, şöyle üç üç sene, üç sene diyeyim, üç senede, üç sene içerisinde e, Arabesk kültürü inanılmaz derece popülerleşti.
Hı hı.
E, bu rock müzikle çıkmasıyla birlikte şu anda rap de aldı başını gidiyor ve uzun bir müddet gidecek gibi gözüküyor. Sence e, en büyük etken ne oldu popüler, e, arabesk müziğin popülerleşmesinde? Müslüm e, Baba'nın filmi mi oldu yoksa T V'lerde dönen dizi müzikleri mi oldu? Hani ne bu kadar popülerleştirdi Serhat sana göre?
Ben açık konuşacağım. E, birincisi insanlar kendisiyle barıştı. Bence tamamen bununla alakası var. E, evet filmin tabii ki de e, büyük katkısı olmuştur. E, ama filmden sonra da e, insanlar kendisiyle barıştılar. Aslında bunu evde e, uyumadan önce kulaklığa takıp dinleyen bir kitle vardı ve bunu asla dile getirmeyen de bir kitle vardı böyle yapıp. Bence o insanlar kendileriyle barıştılar. E, aynaya baktılar, aynaya bakma şansı buldular. E, ve o yüzden e, her şey bir anda böyle oldu. Aslında hep vardı yani. Hiç kimse bunu konuşmadığı zaman e, olmayacağı anlamına gelmiyor benim için. E, Müslüm Gürsesler, Gencebaylar yıllardır e, bu sektöre e, bir şekilde çok güzel eserler bırakmışlar. E, dolayısıyla hep varlardı. Yani e, sadece insanlar onları kabullenme demeyeceğim buna. E, hep kabulleniyorlardı zaten ama e, evet aynen öyle dışa vurmuyor.
Dışa çıkarmıyorlardı.
Ya ben kardeşim ben Müslüm Gürses dinliyorum var mı demeleri çok uzun bir süre aldı. Bence tamamen bununla alakası var. Ben e, biz bu ekipten değiliz tabii ki. E, eminim sen de değilsindir zaten. Hani yani kendini saklayan çok büyük bir kitle vardı öyle söyleyeyim.
Ya ben sana şeyi söyleyeyim, yine e, iki binlerde yılını hatırlayam hatırlamıyorum ama Tiesto'nun geldiği zaman ben o Tiesto'nun partisinden, konserinden çıkıp e, arabaya binip arabesk müzik dinleyerek partiden ayrılan insanları bilirim ya. Ve ben buna şahit oldum yani.
Yani evet evet evet.
Evet.
Bi- Bilmiyorum ki yani ne diyelim sahtelik de demeyelim bilmiyorum. Yani barıştılar kısacası. İyi ki öyle oldu ama iyi ki öyle oldu.
Bence yeni nesil cesaretlendirmiş olabilir mi bu insanları?
O da olabilir. Doğru, o da olabilir. O da olabilir. Yani arkadaş burada bir şey yok, bir sıkıntı yok. İşte dinliyoruz.
Tabii.
Bu da bizim müziğimiz dedik, diyoruz. Diyenler var. Daha küçük yaşta arkadaşlarımız daha da açık açık söylüyorlar bunu.
Evet. Evet.
Bence hiçbir sıkıntı yok.
Bence de hiçbir sıkıntı yok ama özellikle sormak istedim. Peki e, arabesk müzikten ekstra böyle dinlediğiniz, hani Müs- Müslüm Gürses, evet hepimiz biliyoruz, saygıyla anıyoruz kendisini.
Hı hı. Hı hı.
Böyle var mı sevdiğiniz isimler?
E tabii ki işte e, Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses, e, Gencebay e, klasikleri.
Evet.
Yani bir, bir- uzun yıllarımız böyle geçti. E, bunları dinleyerek geçti. Onun yanında ben biraz daha e, halk müziğine de e, giriş yapayım.
Hı hı.
E, Veysel'ler, e, Neşet Ertaşlar, Mahsuni Şerifler, e, buralardan da tabii ki çok hem biz besleniyoruz hem aynen öyle hem de e, bütün ülke besleniyor aslında.
Evet. Değerli isimler var.
E, o yüzden e, arabeskin yanında bir de böyle bir durum var.
Şimdi inanılmaz güzel bir çizgide gidiyorsunuz. Gerçekten büyük bir başarı. Şu anda ikilem konuşuluyor mu? Evet, konuşuluyor. Hafızalara kazındınız. Şimdi bundan sonrasında neler olacak peki Serhat? Ne yapmayı planlıyorsunuz? Şimdi bu, bu kadar bir patlamayı beklemiyordunuz ama böyle bir patlama oldu. Şimdi çıtayı daha da yükseltmek gerekiyor. Çünkü insanlar bunu bekleyecek sizden.
Hı hı. Ee, birincisi hayatın normale dönmesini bekliyoruz. Ben çok açık konuşayım. Çünkü e, bir online konser verdik. Onun dışında böyle üniversitelerin Zoom şeylerinde minik minik çalıyoruz böyle evde.
Hı hı.
E, Zoom e, görüşmelerinde. Ama onun dışında sahne durumu benim ilk planımda bu var. Çok açık konuşayım. Çok basit bir plan gibi gözükse de benim için çok önemli. Bizim için çok önemli. Çünkü şöyle düşünüyorum ben. E, şarkılar dijitale yayınlanıyor ve çıkıyor ortaya. Ondan sonra dönebiliyorsa radyolarda dönmeye başlıyor ve bunun son aşaması, son bu döngünün son aşaması konser.
Evet, evet.
O da izleyiciyle buluşup e, göz göze e, şarkılarımızı söylediğimiz an. Eğer şimdi bunu ortadan kaldırdığımızda doğal olarak kaldırıyoruz pandemiden ötürü.
Hı hı.
Bence müziğin yarısı zaten kaybol. Çok açık konuşayım, kaybolmuş oluyor. Benim ilk planım e, bol bol şarkı söylemek, konser vermek. Bu bir. İkincisi bundan sonra bir single daha gelecek. E, Avrupa, Avrupa Müzik'te çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Buradan bütün Avrupa Müzik çalışanlarına selam olsun. E, bundan sonraki single da oradan çıkacak.
Evet.
E, çok net tarih veremiyorum. Çok yeni şarkı çünkü Kaybolurum Gülüşünde. E, bir de pandemiden ötürü de bu tarihler çok oynuyor biliyorsun.
Tabii, tabii.
E, ama bundan sonra bir single daha var. Ondan sonra e, önümüzdeki kış için bakacağız. Bakalım neler olacak. Düet olabilir, e, feat'ler olabilir.
Bakalım bir. Hı.
Neden olmasın? Bakacağız.
Ay, çok, çok güzel olur gerçekten ya. Bekliyoruz artık. Dinlemedeyiz <laughs> size. Peki, şimdi e, şöyle bir soru yöneltmek istiyorum e, Serhat. Tahammül sınırlarını bu aralar en zorlayan ne?
Aa. Valla maskeyi, okey maskeyi indirip gezenler.
Genel olarak.
Öyle diyeyim. Maske çenesinde gezenler gerçekten artık bir sene oldu çünkü hani e, çocuğa anlatsan anlar derler ya hani hala sokakta öyle insanlar görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Maskeyi indirip yani maske şurada gezenler.
Hı hı.
E, hakikaten artık insan bir şey söylememek için çok zor tutuyor kendini.
Hı hı.
İlk aklıma gelen bu. Gerçekten bu aralar en sinirlendiğim şey o.
Peki pandemiden önce tahammülüne ne zorluyordu? Şimdi hayatımızda bir senedir pandemi var.
Evet, doğru.
Ee, bir de pandemiden önceki bir hayatımız vardı.
Bir şey söyleyeyim mi?
O zaman en çok... Hı.
Ben ben hep pandemide kalmış gibi hissediyorum ya. Acaba e, bir tek bende mi bu his var <laughs> yoksa
Evet, çok uzun zaman oldu değil mi?
yani bilmiyorum.
Gerçekten.
Pandemiden önce yaşıyor muyduk acaba biz falan hani e, evet çok güzel zamanlardı.
Değil mi? Ne güzel zamanlardı. Yani siz bir de yani o kadar öyle bir döneme denk geldiniz ki gerçekten ne geçecek?
Aynen. Aynen.
Umarım geçecek yani bir umut, umudumuz var.
Tabii tabii geçecek tabii. Tabii tabii hep var hep var.
<laughs> Peki televizyonda bu aralar neler izliyorsun Serhat? Şimdi hepimiz evlere kapandık. Tabii filmler, diziler, belgeseller, e, artı programlar, artık ne olursa.
Evet. Hı hı.
Şimdi evet şu anda bebek var ama bir bebekten önce bir hayatınız vardı.
Aynen.
Heh.
Şöyle e, ilk pandemide biraz bir şeyler hatırlıyorum. İzle, yani neler izliyoruz diye.
Heh.
Çünkü şarkılarla da uğraşınca çok da böyle televizyonu hep açamıyoruz. Gece gündüz e, şeyde stüdyoda e, Uğur'la beraber vakit geçirdiğimiz için.
Hı hı. Hı hı.
Ama aklıma gelen e, diziler var.
Hı hı.
Dijital platformlarda yayınlanan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birkaç dizi bitirdiğimizi hatırlıyorum. Ee, onun dışında hmm, Türk dizileri falan pek bakmadım galiba. Baktıysam da bir, bir iki tanesine bakmışımdır.
Hı hı.
Ee, Uğur o konuda çok e, şeydir.
Hı hı.
Hem e, o işlerle daha da haşır neşir ve çok yakından ilgilendiği ve uğraştığı için dizi müziğiyle.
Hı hı.
O daha e, hakimdir o konulara.
Hı hı.
Valla birkaç dizi diyebilirim ya. O, onun dışında çok da fazla bir şey seyrettiğimi söyleyemem.
Hı hı.
Ve maç seyrediyorum tabii ki. Bu başka bir şey. Maç, maç hep vardı, hep olacak.
Hangi takımlıyız? Hangi takımlıyız?
Beşiktaş, Beşik Beşiktaşlıyım.
Ay bir şey söyleyeceğim. Şampiyon oluyoruz herhalde.
Galiba olacağız ya.
Evet ya ama yine pandemide kaldık. Yani kutlama yapmak istesek kutlama yapamayacağız ya.
O da olmuyor, değil mi? O da olmuyor.
Ben, yani en azından sosyal medya var.
Aynen.
Sosyal medyadan kutlamalar yapılacak. Herhalde bu sene öyle olacak.
Aynen, aynen.
Neyse şampiyon olalım da Beşiktaşlı olduğuna da çok sevindim.
Aynen. İnşallah. İnşallah. Tabii ki süper.
<laughs> Peki son olarak Serhat neler söylemek istersin? Ee, çok güzel gidiyorsunuz. Ee, söz sende. Bu arada çok da güzel e, yorumlar yapıldı. Albüm bekleyenler var bu arada. Gözümden kaçmadı değil.
İnşallah.
<laughs>
Okey. Ee, herkese selam buradan. Ee, herkes sağlığına çok dikkat etsin. Sana çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, bana burada bu fırsatı verdiğin için.
Her zaman.
Ee, e, takip etsinler, devam etsinler. Müzik dinlemeyi hiçbir zaman bırakmasınlar. Ee, her ne müzik olursa olsun. Ee, herkesi çok seviyorum. Yayına katılan herkese selamlar, sevgiler.
Serhat, bu arada bir şey daha soracağım. Müzik dinlerken en çok gençler nelere dikkat etsin?
Ya şöyle çok güzel örnekleri var e, müziklerin. Çok kötü örnekleri de var.
Hı.
E, güzel kötüyü neye ayırıyoruz dersen bu bambaşka bir programın hani şeyin konusu, çok uzun bir hikaye ama mesela bir X birini dinliyorsa e, bunun bu dinlediği tarzın e, ilk çıkan ilk efsanelerine bakıp oradan başlayabilirler.
Hı.
Bu çok önemli bir, biraz da şey gibi arşiv arşivcilik gibi bu yani.
Hmm. Hı hı.
Ee, Ahmet'i, Mehmet'i dinliyorum ben. Bu aralar harika, süperdir dediği kişinin o tarzın bir önceki ya da ne bileyim yirmi yıl önceki muadil tarzdaki sanatçılarına başlayıp oradan başlayıp devam ederlerse o zaman iyi kötüyü her şey e, tarz olarak, tür olarak bahsediyorum bu arada, ayırabiliyor dinleyenler.
Tabii tabii.
E, ben bunu tavsiye edebilirim.
Peki, iyi ki sordum soruyu. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Sağ ol, görüşürüz.
Hoşça kal. Bay bay.
Bay bay.